Sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri, şimdi size tanıtacağımız ürünümüz yataklarınızın üzerinde kullanacağınız Anissa yatak örtüsü. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, görmüş olduğunuz bu ışıltılı, parıltılı ürün harika bir yatak örtüsü. Ee, saten ve organze kumaştan oluşmuş. Bakın kenarlarında e, şerit kordonun geçtiği, üzerlerinde pulların, e, nakışların işlendiği, parıltılı, gerçekten şık, kendini gösteren bir ürün. Hemen üstünde şu detayı göstereyim bakın. Tül. Altı da zaten saten ve organze kumaştan oluşuyor. Ürünümüz dört parçadan oluşuyor. iki adet yastık kılıfımız var. Yine e, güpürün ve pulların, simlerin geçtiği harika şık bir tasarım. Bir adet yine süs kırlentimiz var. Yastık kılıflarımız elli yetmiş santim ebatlarında. Yatak örtümüzün ebatları ise iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında. Görmüş olduğunuz rengi pudra rengi. Etek kısmında bakın şurada ışıltılara dikkat çekmek istiyorum. Bakın ne kadar hoş. Burada yine taş var. Üzerinde şuradan püskül sarkıtma var. Kenarlarında yine tülün yer aldığı, kordonun geçtiği. Gerçekten gösterişli, şık bir ürün. Yatak odalarınızı, yataklarınızı süsleyecek bir ürün. Evet, ürünümüzü beğendiysek eğer ne yapıyoruz? Yurt içinden ve yurt dışından olmak üzere siparişler için D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyar nokta com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.